Arkadaşlar hoş geldiniz. Batuhan Güneş ben. Bugün size chinchilla yavrumuzu tanıtacağız. Aynı zamanda da çinçilalarımıza bakacağız. Ara ara da kemirgenhaneden kesitler alırız. Çünkü çinçilalarımızı saldığımda bayağı bir karıştıracaklar ortalığı. Bebeğimiz bugün altı günlük arkadaşlar. İlk defa kamera karşısına çıkıyor. Daha doğrusu birkaç kesitte gösterdim, canlı yayınlarda gösterdim. Ama e, bireysel olarak ilk defa kamera karşısına çıkıyor. Bebeğimiz erkek. Doğduğu gün sahiplendirildi. Şu an sütten kesilmesini bekliyoruz. otuz günlük olduğunda sağlıklı bir şekilde yeni ailesine teslim edilecek. E, yeterince evcil, sakin ve neşeli olarak büyütmeye çalışıyoruz. Tüm ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Şimdi ben bunu buraya yine piklerimin arasına salayım. Anne ve babasını da salalım buraya. Ara ara ginepiklerle, ara ara tavşanlarla tanıştırıyorum. Çünkü sahiplenen kişinin evinde hem ginepikler hem de tavşanlar var. O yüzden yabancılık çekmesini istemiyorum. Güzel bir aileye, aile bireyi olarak katılacak arkadaşlar. Gelin bakayım. Şu kafesin şeyini alayım. Biraz gürültü yaptık. Hoppa. Babası. Annesi gel buraya. Annesi Gümüş. Gümüş gel kızım. Hoppa. Anne ve babası burada. Bağırmayın. Bir adet tavşanımız da oldu. Cüce tavşanımız. Arkadaşlar canlılarımız bizim bildiğiniz gibi sosyal. Tamamı birlikte iyi geçiniyorlar. Böyle annesiyle.
Babası piyasada.
Babası piyasa yapıyor. Manita arıyor.
Manyak.
Şşt ufaklık, sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Sen bir tavşansın. Sen sincap değilsin, tırmanma. Arkadaşlar çinçilalar ginepikler gibi otçul canlılar. Kuzu yemi, kaliteli çayır otu, kaliteli su ve ödüllendirmek amacıyla e, kuru ve yaş meyveleri tercih ediyorlar. Ödüllendirmeden kastımız haftada bir veya iki kere. Çok fazla şeker çinçilalar için zararlı. Metabolizmaları çok hızlı. E, vücutlarını koruyan kalın bir kürkleri var. Daha doğrusu sık bir kürkleri var. Fazla şeker tansiyonlarını yükseltip çinçilalara zarar veriyor. Tuvalet alışkanlığı kazanabiliyorlar. Kumda banyo yapıyorlar arkadaşlar. En son doğumdan bir gün sonra e, kum banyosu yaptırmıştık. E, kum banyosu yapıyorlar. Evin içerisinde serbest bir şekilde dolanabiliyorlar. Lakin çinçilaları korumak adına e, gözlem altında olmadıkları sürece dışarı salmanızı tavsiye etmem. Kendilerine zarar verebilirler arkadaşlar. Çünkü bayağı neşeliler gitti. Biz evi topluyoruz arkadaşlar. Taşınma arifesindeyiz. O yüzden şu an çinçilaları salmak için uygun bir ortam yok. Her yerde koliler, paketler var. Baby.
Bu ufaklığa isim koymadık daha. Şu an ebatı Suriye hamsterı kadar arkadaşlar. Hatta Suriye hamsterı daha büyük. Gel. Portakal. Portakal gel. Canlı yayında portakala kırk adet çekirdek yedirdik arkadaşlar. Şöyle tavşanları yanına salalım. Azıcık da tavşanları yanına geçsin. Çinçiyalar özel e, kalsiyum kumlarıyla banyo yapıyor arkadaşlar. Çok ince taneli. Tüylerin arasına girebilecek kadar ince taneli kumlarla banyo yapıyorlar. Bu kum ülkemize ithal olarak geliyor. Şu an elimde bir miktar mevcut. E, isteyenlere yarımşar kilo halinde, beş yüz gram halinde tedarik edebiliyorum. Daha fazlasını istemeyin, talep etmeyin. Çünkü gerçekten e, elimizde de az miktarda var. Sen suya mı düştün? Sen suya mı düştün? He? Evet. Bir iş kazası arkadaşlar. Video çekerken çinçilamızı suya düşürdük. Ama olsun, şimdi annesi kurulayacak onu. Sen ne yapıyorsun? Taranan bir çinçila arkadaşlar. Şşş. İn kız oradan. Ee, yem olarak palet yem tüketiyorlar demiştik arkadaşlar. Ee, kuzu başlangıç yemi, tuz oranı düşük kuzu başlangıç yemi. Ee, ot olarak çayır otu ve yoncayı tercih ediyorlar. Kafeslerinde bulunması gereken malzemeler bunlar. Yem, kuru ot, çayır otu, su. Haftada iki kere banyo, haftada bir kere ödüllendirmek amacıyla bir iki kere kuru meyve veya yaş meyveler arkadaşlar. Çinçila sevecen bir canlı. Şu an e, yetişkin bir cüce tavşan ebatındalar. sekiz yüz gram gibi. Hani yetişkin bir cüce tavşan da bunlardan biraz daha büyük oluyor. bir kilogram civarında oluyor. Dışkıları kokmuyor arkadaşlar. E, ginepikler gibi kuru dışkılıyorlar. Dışkıları kokmuyor. Yem tüketimleri çok az. Bireysel olarak günde bir çorba kaşığı diyebileceğimiz kadar on gram yem tüketiyorlar. Çok fazla yem tüketmiyorlar. Ve dediğim gibi ev dağınık. Şu an onlar için çok eğlenceli bir ortam. Ama yapmamalısınız. Buraya, buraya gelmelisiniz. Ben bu tarafta durayım arkadaşlar. Yani isteyen, talep eden arkadaşlara, evinde evcil çinçila beslemek isteyen arkadaşlara yardımcı olurum bu konuda. Birkaç damızlığımız daha var. Yani bebek temini konusunda yardımcı olurum. Kafes temini konusunda yardımcı olurum. Kum, yem. Çinçila hakkında her şey konusunda yardımcı olurum arkadaşlar. Çinçila sevdiğimiz, sürekli beslediğimiz canlılar. Yani e, çinçile çok fazla besledim. Yani o kadar tavşan bile beslememişimdir hayatımda. Çinçile hep vardı evimizin bir köşesinde. Ginepikler kadar değerli hayvanlar benim için. Durum bu şekilde arkadaşlar. Şu an onları yere salamıyorum. Hem e, dağınıklık sebebiyle çok fazla böyle saklanıp kaçacakları yer var. Hem de kendilerine zarar vermesinler. Paketlere de zarar vermesinler. Paketlerin bazılarına cam var.
En son bebeğimizi bulalım. Bebek. Bebek gel buraya, ıslak bebek. Bebeğimizi bulalım. Arkadaşlar bebeğimiz bu şekilde. Şu an ıslandı. Hemen onu kurutacağım havluyla. Videolarımızı izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.